Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte factive nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Factive ilacı dirençli bakterinin çoğalmasını azaltmak ve Factive'in diğer antibakteriyel ilaçların etkinliğini koruması için yalnızca duyarlı bakterinin neden olduğu kanıtlanan veya bundan kuvvetle kuşku duyulan enfeksiyonların tedavisinde kullanılmaktadır. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Ee, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.